Gel gitti bir maçtı. İşte ilk başta baskımızı hissettirdik. Sonra biraz kopukluklar oldu. Bizim adımıza biraz e, kendi yani kendimizden beklentimizin altında bir maç oldu. Çünkü biz daha iyi şeyler yapabildiğimizi önceki maçlarda kanıtladık. Ben süre almadım ama sorun değil. Abilerimi tebrik ederim. Çok iyi bir mücadele yaptık. Hakkı sıfır sıfırdı. Yapacak bir şey yok bu seferlik.
Evet.
Ee, yani şu ana kadar hazırlık maçları birlikte altı yedi maç oldu. İşte çoğunda süre, süre aldım. Kendimi daha e, nasıl anlatayım, abilerimin de yardımıyla, çünkü burada çok tecrübeli olan abiler var. Üst ligi görmüş, bu ligi görmüş abiler var. Bana çok yardımcı oldular. Ben tahmin ettiğimden, kendimden beklediğimden daha hızlı adapte oldum.
Geliştiğini hissediyorsun.
Yani geliştiğimi çok net bir şekilde hissediyorum yani. Evet, özellikle Mehmet abi, e, yani kimine göre yaşlı diyorlar ama ben onun gibi koşu atan bir forvet görmedim.
Şimdi
Yani bir şekilde o arkaya kaçıyor ve e, gol bölgesine giriyor yani. Onunla bana e, hep öğüt veriyor, konuşuyor. Nasıl yaparsın, işte ben nasıl, o nasıl yapıyor, ben nasıl yapabilirim. O yüzden bana çok yarar olacağını düşünüyorum. Ee, çoğu daha önceden tanıdığım, hatta böyle benim ortaokul zamanımı tanıyan insanlar, işte Erdi abi, Mehmet abi olsun.
Evet.
O yüzden zaten önceden de bir abi kardeş ilişkimiz vardı. Şu anda işte yeni tanıştığım abilerle çok iyi bir şekilde ilerliyor. Yani hiçbir sıkıntı yok şu an. Ya bence çok tempolu, yoğun bir maç olacak. Çünkü iki takım da benzer şeyleri oynamak istiyor. Ee, yani deplasmanda olacağız İstanbul'da. Yani ben kendi lehimize bir skor alabileceğimizi düşünüyorum. Eğer o mücadele ve motivasyonu sağlayabilirsek inşallah da beklediğimiz gibi olur.